Günaydın, merhaba. Karşıda adam galiba beni izliyor. Sevmedim şu an bunu. Bugün video çekiyorum. Anladığınız üzere. Çünkü 2024'te sadece Ocak'ta bir tane video atıp bir ay bir şey atmamamı fark ettim. Ve şu an hastayım, sesim çok kötü. O yüzden dedim ki bir de Aralık'ta video atayım. Bence mantıklı. Ama bugünü özellikle seçtim. Böyle hiçbir şey, hiçbir planım olmadığım neredeyse. Bir gün olsun. Böyle seneler sonra izlediğimde en boş günüm nasılmış? Onu bileyim istedim. Onu hatırlayayım istedim. 8.30'da uyandım. Şimdi dershaneye gideceğim, deneme olacağım. Sonra da galiba kütüphaneye gideceğim. Yani plansız bir gün bugün. Umarım video çekmeyi unutmam. Bir dakika. Çapulcu outfitim ve ben hazırız. Evet, video çekmeyi unuttum. Sabah denememe gittim. Sonracığıma kütüphaneye gittim. Oradan da Zeynep Bölükbaşı ile bir kahve içtim. Zeynep Bölükbaşı şu an atkı örüyor. Şemsiyem açık olduğu için fark etmemişim. Yağmur durmuş. Boş yağmurda, yani yağmursuz havada şemsiye taşıdım. Olsun, hava zaten yağmurluydu yani. Şu anda çiseliyor. Ne aldım ben? Zeynep Bölükbaşı'na, Azra Dilber'i Sever'e, bir de Aslı Serdal'a çorap aldım, bir de kendime de aldım. Bu kadar kendim hakkında bilgi vermeyeyim ya. Ben zaten biliyorum bunları. Niye söylüyorum yani? Eve gelince ilk işim genelde üstümü değiştirip su içmek olur. Şu an ama onları bile yapmadan lensimi çıkartacağım çünkü başım çok ağrıyacakmış gibi hissediyorum. Gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak. Çok parlıyorum ya. Dokunmam lazım. Heh, tamam. Aferin. Lens kullanmayı sevmiyorum. Gözlük kullanmayı daha çok sevmiyorum. Gözümü çizdirmek istiyorum. Ama onu da yapamam şu an yani. Öyle bir vakit yok. Şu an şov yapacaktım. Ben şov değil de daha insan olmaya çalışacaktım. Bunun insanlıkla ne alakası var gerçi. Böyle çıkartıyorum genelde ama böyle böyle daha düzgün duruyor. Ama böyle yapıyorum normalde yani. Bir korkunç duruyor, farkındayım. Ama alıştım ben buna. Bu şarkı şey için yazılmış. Çarşaflı kadınlar için yazılmış. Bu da böyle bir bilgi. Saçımı taramam gerek.
Gözlüğüm çokça pis. Şimdi dün fön çektim ama bugün yağmur yağdı. Bir tek bozuldu. Ama yine güzel duruyor. Vision board yapacağım. Evet, yeni yıla girerken. Geçen sene aslında yapmıştım ama öyle çok yapmamıştım. Biraz böyle kışkırık bir tane yapmıştım. Onu da koymamıştım arka planıma. Bu sefer daha güzel bir şekilde yapacağım ve koyacağım. En azından tablet arka planında kalacak. Çünkü telefon arka planında havai fişek var ve çok seviyorum onu. Umarım arkadaki müzikler yüzünden telif yemez bu video. Silinmesin yani, gerek yok. Umarım bu videoyu atarım bu arada yani. Çok karman çorman. Çorapları göstereceğim. Bunu birini bana, birini Aslı ablama aldım. Bunu Zeynep Bölükbaşı kendine beğendi. Ho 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 yazıyor. Bunu da ben Azra Dilber sever'e beğendim. Böyle. Ben şimdi müziksiz hiçbir şey yapamıyorum ya. Ama müziklerden telif de yiyebilirim. O yüzden şöyle bir şey açacağım. Spotify'a telifsiz... Ay. Abartma. Telifsiz şarkılar yazdığınızda bu çıkıyor. Örümcek hislerim ve sezgilerim beni yine yanıltmadı. Başım feci ağrıdı. Yatmışım, birazcık uyumuşum. Birazcıktan fazla biraz uyumuşum. Şimdi Azra Dilber İşseverlere gidiyorum. Ve pijamalarımla çıktım ve donuyorum. Lütfen araba geçerken bana su fışkırtmasın. Lütfen. Teşekkür ederim. Karşıya geçeyim. Hayat şu an cidden çok zor. Her yer su gölü. Günaydın.
Günaydın.
Ben dün Azra Dilber severlere geldim. Ve çok yağmur yağıyordu. Yine de geldim. Bacım tek kalmasın dedim.
Çok çirkinim kanka, bunu YouTube'a koyma.
Ya benim tipime bak ya.
Ya sende ne var Allah aşkına ya?
Ay ikimiz de aynıyız. Yeni uyandık.
Yok, ben farklı benim şu an.
Tamam.
Burada videonun başında yanlışlıkla ben yaptım.
<laughs> Uyuduk. Kaçta uyuduk?
5 falan.
O 5'te uyudu, ben 5.30'da sanırım. TikTok çektik. Ve çok komik bir TikTok çektik. Has çelikler izledik. İzlerken Azra uyudu. Azra'cığımla kendime yeşil çay yapıyorum. Azra'cığım beni bırakıp dershaneye gidecek. Ben de eve gideceğim. Ev süpüreceğim. Zeynep'ciğim geldi bu arada ama gitti. Bu yeşil çay Azra ile benim en sevdiğim yeşil çay. Ananaslı. Olay budur.
Arkadaşta kalınan gecenin sabahı tipi. Ve Azra Dilber İstever'in güzelliği. Evet Azra'cığım, ne düşünüyorsun?
Öncelikle arkadaşım bize geldiği için çok mutluyum. Annem gelmedi eve, beni terk etti. Eslem de gece koştu, dedi ben bacımı yalnız.
Gecenin 12'sinde geldim vallahi.
Ben dedi bacımı yalnız bırakmam.
Ama hiçbir şey çekmeyi unuttum yine. Hiçbir şey çekmeyi unuttum değil. Her şeyi çekmeyi unuttum. Bu işin mantığı budur. Pijamalarım ile mutlu mutlu oturup kahvemi yudumlarken ders çalışıyordum. Annem aradı. Dayım Hazreti Osman. Kalp ameliyatı olacak. Dedi. Gel dayına moral ol. Giyindim, oraya gideceğim. Oha! Çilekli kokuyormuş bu. Ben bunu hiç koklamamıştım daha önce. Ve dün Azra ile vision board yaptık. Tabletimin arka planına koydum. Yani aslında bunu gösterebilirim. Çünkü yani mesela dilekleri söylersen gerçekleşmiyor ya. Don gibi bir şey olur mu? Ne olsun? Gözükmüyor ki. Böyleli bir şeyler oldu. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Evet, dışarı çıkmışken yılbaşı hediyelerimi bitirmeye geldim. Umarım bir şeyler bulurum. Hiçbir şey bulamadım. Şu an D&R'dayım. Ajanda düşündüm ama güzel yok. Arkadaşlar buldum. Bunu alıyorum. Çok beğendim. Kupa.
Tenini.
Evet, gel. Yanağını göster. Yine ruj yaptım. Ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum. Aslı ablam gelse o da yapar kesin. Gelecek mi?
Bilmiyorum. Bak baban orada bekliyor. Koş.
Bekle!
Oğlum var mı?
Yap bakayım.
Şunu yapayım peki.
Bak böyle böyle bak.
Biraz oluyor, biraz.
Peki bu ne oldu?
<laughs> Yaparken o kadar ciddi yapıyorsun ki.
Ben de 1, 2.
Tipin çok komik.
Of ya, yapabilsem çok güzel olur.
Hadi.
Ama oturduğun için yapamıyorsun.
30 yaşında olması dışında bir problem yok. Yani gerçekten tek problem 30 yaşında olması.
Bir tane yeterliydi.
Kafi. Evet, artık bu videoyu kapatma vakti gelmiştir diye düşünüyorum. Bu video 2024'ün son videosu, ikinci videosu ve son videosu, 2024'te veda videosu. Kesinlikle kötü bir sene değildi. Mükemmel bir sene değildi yani. Başta zaten mezun senem. Ne kadar çok parlıyorum. Ne kadar mükemmel geçebilir, değil mi?
Genel hatlarıyla okey bir seneydi benim için. Kesinlikle kendimi daha fazla tanıdığım bir seneydi. Olgunlaşmaya yavaş yavaş adım attığım bir seneydi. Başka söylemek istediğim bir şey var mı acaba? Biraz düşünelim. Düşünelim, tartışalım. Eskiden Morpa Kampüs vardı. 2025 nasıl olacak? Biraz bunu tartışalım. İlk yarısında, yani Haziran, 22 Haziran'a kadar çok stresli, yoğun bir süreç. Sonrasından hayatımın çok güzel ilerleyeceğini düşünüyorum. Çok mutlu olacağımı düşünüyorum. Çok huzurlu olacağımı düşünüyorum. Umarım da öyle olur. Bence 2025 güzel geçecek. 2023 hakkında cidden çok kötü hissediyordum. Ve kötü de oldu. 2024'e girerken de çok mükemmel olmayacak belki ama kötü olmayacak hissediyordum. Öyle de geçti. 2025 için çok iyi hissediyorum. Hadi bakalım. Çok iyi olsun. Umarım hayallerim, isteklerim benim için güzelse olur. Benim için doğru olacaksa olur. İzlerim muhtemelen. Anam. Ay kaç sene sonraki Eslem'e bir şey diyeyim. Seneye yılbaşındaki Eslem. 2025'in sonundaki Eslem. Muhtemelen şu an düşündüğün şeyler o zaman aklında bile olmayacak. Şu an kendine stres yaptığın şeyler o zaman senin için önemli bir şey olmayacak. Ama bir şey diyeceğim. Şu an bunu söylemem o zamandan şu anki Eslem'e bir şey oldu. Yani ben şimdiden o zamana bir şey söylemedim. Anladın mı? O yüzden şu anla ilgili bir şeyler söylemem gerek. Kendime bu soruyu yönelteceğimi düşünmemiştim. Düşüneyim. Yönelttim çünkü. Midem guruldadı. Umarım mide problemlerini aşmışsındır canım. Başta bunu söylüyorum. Hastalık hastasısın bu aralar. Yeni grip atlattın. Salgın vardı. Kendini çok sev gibi zırıltılar demeyeceğim. Çünkü hani o an zaten bunun bilincinde olursun. Bunun olması gerektiğini bilirsin herhalde. Ama şu an bunlar için uğraştığını unutma. Ve ona göre bir şeylere devam et. Ona göre kendi yaşamına devam et. Çok parlıyorum. Umarım çevrende kalbin kadar temiz insanlar vardır. Umarım seni üzmeyecek insanlar vardır. Seni anlayacak insanlar vardır. Benim eskiden öyle bir videom vardı. Gizliye aldım galiba onu. Ummak ve dilemek mi öyle bir şeydi. Güzel bir videoydu. Bugün onu izleyeyim. Seneye Eslem. Onu da izle. Bunu izledikten sonra <laughs> onu izle.
Saçlarıma bakmaktan konuşacak bir şey bulamıyorum ya. <laughs> Başka da bir şey şu anlık demiyorum. Sonra aklıma gelirse belki eklerim. Belki de eklemem, notlarıma yazarım. Notlarını oku bu arada. Notlarım çok komik şu an ya. Notlarım aşırı komik şu an. Görüşürüz. 2024. Bay bay. 2025. Hoş geldin. Umarım benden başka birisi izliyorsa onun da senesi çok güzel geçer. Ne zaman izliyorsan o senesi çok güzel geçsin. O günü çok güzel geçsin. O haftası çok güzel geçsin. Hayatınız çok güzel geçsin arkadaşlar. Ne diyecektim ya? Çok klişe bir şey söyleyecektim yine yine. Yine yine. <laughs> Ben uyuyayım bence. Çünkü ben imla hatası yaptığımda mesajlaşmada ya da konuşmada kelimeleri tekrarladığımda bu artık uyu demek oluyor bana. O yüzden bay bay.